Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Bakın modelimiz çok güzel. Şöyle göstereyim. Bu modelle yelek modeli yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Alize iple yelekler örebilirsiniz. Anne yeleği örebilirsiniz. Çeyizlik yelekler örebilirsiniz. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın ve çok kolay bir model. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 2 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 2 ve katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben bu şekilde ilmeklerimi attım. Şişimin birisini çıkarıyorum. Bakın iki şiş üzerine attım ilmeklerimi daha rahat çalışabilmek için. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bakın. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bu şekilde bu sıramızı örüyoruz arkadaşlar. Bir ters bir düz olarak. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın bir ters bir düz olarak sıra sonuna kadar geldik. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde de gördüğüm şekilde örüyorum. Bakın düzleri düz, tersleri ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Yine bir ters bir düz, düz ters, düz ters. Bu şekilde bu sıramı da tamamlıyorum.
Bir düz bir ters. Yani bir nevi lastik modeli gibi arkadaşlar. Üçüncü sıramız ve modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın. Yine burada da aynı şekilde gördüğümüz şekilde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Bakın ipimi kendime aldım, ters. Bir tane düz, bir tane ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde örüp ön yüze geliyorum arkadaşlar. Şöyle de sayayım, bakın 1, 2, 3, 4. Arka yüzünde ördüğümüzde 5 sıra bu şekilde bir ters bir düz örelim gelelim. Modelimizin ön yüzündeyiz bakın. 5 sıra ördük arkadaşlar şöyle. 5 sıra ördük. Şimdi devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir tane tersimi örüyorum bakın. Bir ters. Burada düz ilmeğimle bakın düz ilmeğimin arasından giriyorum. Düzle ters ilmeğimin iki ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkarıyorum. 1, bir doladım, 2, düz olarak ilmeğimin içerisinden örüyorum, 3 ve bıraktım. Bir tane ters ördüm bakın. Bu aradan giriyorum. 1, 2 ve 3. Bir ters örüyorum. Ara kısmından giriyorum. Bakın 1, 2 ve 3 ilmek ördüm. Bir ters. Bu aradan giriyorum. Bir düz. Yani bir ilmek ördüm. Bir doladım, 2, bir tane daha örüyorum, 3. Bir tane ters. 2 ilmeğimin arasından girdim. Bir doladım. Bir tane düz ördüm. Bir ters ördüm. Bakın iki ilmeğimin arasından girdim. Bir doladım. Bir tane düz ördüm. <clears throat> Bu şekilde. Bir ters, iki ilmeğin arasından girdim. Bir doladım. Bir tane düz ördüm. Bir ters, iki ilmeğin arasından girdim. Bir düz, bir tane düz ördüm. Bir ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz.
Bu şekilde sıra sonuna geldim. Bakın buradaki ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde görüntü oluştu. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Arka yüzünde bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir tane düzümüz var. Düz ördük. Bu aldığım ilmekleri bakın 3 tane ilmek almıştık. 1 ters olarak örüyorum. 2 ve 3. Bakın bu ilmeğimi şöyle şu kısmından, yani dıştan alıyorum ki şöyle düzgün durması için. Şöyle 3. 3 tane ters. Bir tane düz. 1 2 3 ilmeğimi ters ördüm. Bir düz. Bu aldığımız 3 ilmeği de ters. 1 2 3. Bir tane düz örüyorum. 1 2 3 tane ters. Bir düz. 2 3. Bakın 3 ilmeğim de ters. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bir tane düz örüyorum. Buradaki 3 ilmeğim ters. 2 3. Bir düz. 1 2 3 tane ters. Bir düz. 1 2 3 ilmek ters. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ördüm. Bakın modelimizin ön yüzüne geldik. Bu sıramızda ise arkadaşlar şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bu kenardaki ilmeğim ters. Bir tane ters. Bakın 1 2 3 ilmek düz. Bir tane ters. 1 2 3 ilmek düz. Bir tane ters. 3 ilmek düz. Bir ilmek ters. 3 ilmek düz.
2, 3 tane düz. Bir ilmek ters, 3 ilmek düz olarak bu sıramızı da tamamlıyoruz sıra sonuna kadar. Bakın. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Bir ters, 3 düz olarak. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın buradaki ilmeğim düz. İpimi arkaya alıyorum. Kenardaki birinci düz ilmeğimi örüyorum. Burada 3 tane ilmeğim, bakın 3 ilmeği beraber ters olarak örüyorum. Bir tane düz, bakın 1, 2, 3 ilmek ters. Bir tane düz, 3 tane ters. Bir ilmek düz, 3 tane ters. Bir ilmek düz, 3 ilmeği ters olarak beraber örüyorum. Bir düz, 3 ilmeği beraber ters olarak örüyorum. Bakın, yani o aldığımız ilmekleri kapatıyoruz arkadaşlar. 3 ilmek çıkarmıştık. O 3 ilmeği kapatıyoruz. Bakın bu şekilde ters. Bir tane düz, 3 tane ters. Yani 3 ilmeğimi beraber ters örüyorum. Bir tane düz, 3 ilmeği beraber ters örüyorum. Bir düz, 3 ilmeğimi beraber ters. Bir düz, 3 ilmek beraber ters. Buradaki ilmeklerimi de örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın arkadaşlar çok güzel olmaya başladı. Şimdi bu sıramızda ise bir düz, bir ters. Bakın buradaki ilmeğim ters. Bu bakın bu aldığımız ilmek düz denk gelecek. Bu düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz şeklinde devam ediyoruz.
Bir düz bir ters olarak arkadaşlar. Şimdi arka yüzünde yine aynı şekilde bir ters bir düz olarak devam edeceğiz. Bu şekilde 7 sıra öreceğiz. Yani bir ters bir düz. 7 sıra şurada göstereyim arkadaşlar. Bakın. Yani şurada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. sırada modelimizi tekrar uygulamaya başlıyoruz. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Model çok hoş. Gerçekten çok güzel bir model. Alize ince iple bu modelle yelek örmeyi düşünüyorum ve çok güzel olur diye ümit ediyorum. Şu ara kısmını mesela az yapabilirsiniz. 7 değil de 5 yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel yelekler olacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.